Elin başka, yüzün başka, insanı getirir aşka. Sevdim seni her bakışta, gelsen bana bir saniye. Seni sevdim her bakışta, gelsen bana bir saniye. Bir saniye, bir saniye, gelsen bana bir saniye. Mevlüt bekler hep yolunu, gelsen bana bir saniye. Bir saniye, bir saniye, gelsen bana bir saniye. Mevlüt bekler hep yolunu, gelsen bana bir saniye. Elma gibi gözlerin var, şeker şerbet sözlerin var. Kıvır kıvır saçların var, gelsen bana bir saniye. Bir saniye, bir saniye, gelsen bana bir saniye. Mevlüt bekler hep yolunu, gelsen bana bir saniye. Bir saniye, bir saniye, gelsen bana bir saniye. Mevlüt bekler hep yolunu, gelsen bana bir saniye. Özlüyorum ben de seni, sen de sevsen ne olur beni. Elbistan'ın sen güzeli, gelsen bana bir saniye. Sen Afşin'in tek güzeli, gelsen bana bir saniye. Bir saniye, bir saniye, gelsen bana bir saniye. Mevlüt bekler hep yolunu, gelsen bana bir saniye. Bir saniye, bir saniye, gelsen bana bir saniye. Mevlüt bekler hep yolunu, gelsen bana bir saniye. Bir saniye, bir saniye, gelsen bana bir saniye. Mevlüt bekler hep yolunu, gelsen bana bir saniye.